Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir günün güzel paylaşımlarını sizler için sunuyorum. Güzeller güzeli Tuba Büyüküstün'den yepyeni paylaşımları bir araya toplayarak video haline getirdim. İzleyicilerinin merakla izlediği Tuba Büyüküstün'den yepyeni paylaşımları izlemek için hadi ekran başına yakın oturun. Tuba'nın en son paylaşımlarını bir araya toplayarak sizlere sunuyorum. Şimdilik benden bu kadar. Diğer videolarımda görüşmek umuduyla hoşça kalın, mutlu kalın.